Merhabalar, bugün TVS Jüpiter 125 hava filtre sökümü ve bakımı yapacağız. Şu an şu altta iki tane vidamız var. 8'lik anahtar tutuyor. Önce bir bunları açıyoruz. Sonra şu sol ayak basmalının, arka ayak basmalının şurada bir plastiğimiz var. Şu plastiği açıyoruz. Şöyle şu sağ taraftan ittirin. Şunu geriye doğru şu şekilde katlayabilirsiniz. Şurada bir plastik aparat tutuyor şunu. Çekmeyin, kopartırsınız yoksa. Aynı şekilde. Burada da iki tane vidamız var. Şu vidanın bir tanesini daha alıyoruz. Şu köşedeki biraz dipte kalıyor. Hani alamayabilirsiniz. Biraz zor alınıyor. Şöyle el yordamıyla çekerek aşağı doğru düşürebilirsiniz. Şu arkadaki kelepçeli hortumu şu şekilde bir pense yardımıyla tutarak geri doğru çekiyoruz. Kendimize doğru çektiğimizde yuvasından çıkıyor. Şu altta bir tane daha kelepçe var. Şunu şöyle aşağı doğru bastırarak bunu da ayırıyoruz. Ve 1, 2, 3, 4 olacak şekilde 4 tane yıldız vidamız var. Bunları söküyoruz. Sıra koltuğun altına geliyor. Koltuğun altında 2, 4, 6 olacak şekilde onluk lokma ucumuz var. Vidalarımız var. Bunları söküyoruz. Arka tarafını yukarı doğru çekiyoruz. Şurada bir tane soket var. Şu sokete şurada da kilidi var. Şu kilitten basarak aşağı doğru çekiyoruz ve çıkartıyoruz. Koltuğumuzu dışarıya alıyoruz. Kelepçeyi boşa çıkarttıktan sonra hortumu geri doğru asılıyoruz. Bunu boşa çıkartıyoruz. Şu kelepçenin vidasını bazen ters takmışlar. Şu kelepçenin, yani şu vida kısmı şu öbür tarafta, şurada kalıyor. Bunun için de şu kelepçenin mandalına basarak geri doğru çekmeniz gerekiyor. Biraz serttir. Şu yanlardan tutarak çekin.
Şöyle bastırarak çekerek boşa çıkartıp şuradan da açabilirsiniz. Benimki düz. Ben sadece göstermek için söktüm. Zaten bunu sonra ters çevirip takın. Aynı sıkıntı yaşanmasın sonra. Ben gene yerine oturtuyorum. Çünkü benimki buradan çıkıyor. Tornavida yardımıyla şöyle açıyoruz. Sonra şunu geri doğru asılıyoruz ve zaten direkt filtremiz elimize geliyor. Şurada da bir tane kelepçemiz var. Şunu da geri doğru çekerek şöyle direkt elimize filtreyi alıyoruz. Sonra şu kenardaki yıldızları söküyoruz. Şöyle gene aynı şekilde yerine oturtuyoruz. Yani şu demir taraf şu borunun boru kısmına gelecek. Şöyle oturtuyoruz. Evet. Sonra sıkıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Yani şu kelepçenin normalde şu şekilde durması gerekiyor. Ama fabrikasyon olarak bu kelepçe bu şekilde takılı olarak geliyor. O zaman o soketin altına girdiği için soketi çıkartmadan bu kelepçeyi açamıyorsunuz. Siz bu pozisyondaysa şunu şu şekilde açarak şöyle çevirebilirsiniz. Öncelikle hem şu boğaz kelebeğini yerine oturtuyoruz boğazdan. Şu kelepçeyi yerine oturtuyoruz. Ve sonra şu dil yerine oturtuyoruz. Sonra şu kelepçeyi sıkıyoruz. Ve tamam. Sonra şu boruyu yerine oturtuyoruz. Çok iktirmeyin. Şurada bir plastik var. Yoksa oraya takılır. Hava alır oradan. Kelepçeyi pense yardımıyla tutarak eski yerine getiriyoruz. Ve bırakıyoruz. Şu dipteki boru da aynı şekilde yerine oturtuyoruz.
Bir pense yardımıyla sıkarak yerine oturtuyoruz. Sonra şunu yine yerine oturtuyoruz. Yine bir pense yardımıyla kelepçeyi tutuyoruz. En dibe girecek şekilde ittiriyoruz. Şu alttaki kelepçeyi de yerine oturtmamız gerekiyor. Şöyle yandan kastırarak şu şekilde şunu da oturtuyoruz. Bu vidayı biraz atmak zor oluyor. Onun için yukarıyı kapatmadan, yani seleyi kapatmadan önce bu vidaları atın. Yoksa çok uğraşırsınız. Sonra şu kapağı da şu şekilde önce alt kısmından ittirerek sonra üstten ittirerek yerine oturtuyoruz. Sonra seleyi alıyoruz. Yavaşça yerine bırakıyoruz. En başta söktüğümüz kırmızı soketi bu soketi yerine oturtuyoruz. Zaten boş bir soket, hani arıza yaparsa buradan kontrol yapması için buradan çekerek de çıkartabiliyorsunuz bu soketi. Sonra nazikçe yerine oturtuyoruz. Önce şu yandaki yıldız vidaları takalım çünkü kasabiliyor. O yüzden önce şu yandaki yıldız vidaları takarsanız sizin işiniz daha kolay olur. Evet, şöyle. Evet, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.